Löbende iki tane halı var da. Gemi geliyor.
Şu araba neydi?
Marked a location.
Onu bilmiyorum.
Sen abi ne yapalım? Sen
E ne örücük?
abi. Dirilme de bitiyor ha.
E, daha hiç ölmedik ama o iki can da boşa gittik ya.
Hadi gidelim hadi.
Neredesin sen?
Alan ortalayalım ya. Halı kuralım. Hüseyin abinin drop gelecek ama nereye gider? Adam drop'unu al. Sendeki halının birini de Hüseyin abiye ver olmazsa. O da gel.
Halı Hüseyin abi halı var orada.
Seninkinin yakıtı bitince benimkini kullanır. Murat araba almış ya. Geri döndü arabaya binelim.
Ya boyun, boynun boğazın altında kalmasın Ahmet abi.
Ya, ya o direkt bodozlamaya gidiyor. Hiç etrafına bakmıyor ya.
Hüseyin abi ne yaptın burası sen evin altı?
Hala nut yapar ya. Doymadı doymadı ya. Yukarıyı nutladı doymadı.
Yukarıyı bana temiz ettiniz zaten.
Ya hem adamlarla çatış hem seni kaldır.
Ya bir kere kaldırdın ondan sonra kaçtın gittin yanımdan ya.
Allah büyük başarı yaptık Murat'ına ya. Ya kaldırıyorum bombayı bize atamazlar dedin, ağzında bomba <laughs> var ya.
Valla bende, bende can yoktu da ondan ya.
Bak böyle kaldı.
Yoksa
O neydi lan?
ben bıçak attım ya.
Ya mecbur kaçtım. Bomba geldi, ne yapayım? Ne oldu?
Okulun köşede de araba gidiyor. Bak daha orada. Geliyor işte.
Burada drop falan var. Burada bayağı bir şeyler yaşanmış ha. Gerçi buradan gemi geçiyor he.
Yeter drop aldınız siz o kadar ya. Çekilin bir ya. Boş amına.
Anladım.
Tertemiz yapmışlar da yol.
Ya bu droplarda bir bok çıkmıyor zaten de. Hadi gidelim ya.
Nereye? Nereye gidik?
Nereye istersen oraya gidelim. Arabaya binin bak.
Bu ne gösteriyor ya? Bir şey, bir harita daha var. Açıyorum. Hmm. Çantaların yerini gösteriyormuş.
Bizim araba nerede ya?
Нет проблем.
Ya kullandın mı böyle araba kullan.
Ahmet senin sürüyorsun bu arabayı ya.
Valla ben, ben sürüyorum abi, ben de şaşırdım.
Drop'u gördün mü drop'u?
Gördüm.
Marked a location.
Drop'a gidilmez oğlum.
Kastı yalnız, kastı yalnız. Gitme oraya. Dur o zaman madem dur. Dur.
Ya canım gitti ya. Arabasına kalkayım.
Çatıda.
Kırmızı evde de var.
Balkondaydı da.
Şeyde dolu.
Watch out!
Arkamızdan gelen var abi.
Hani ya? Bizi mi yiyorsun, ne yapıyorsun ya?
La kastı ne bileyim sanki dört kişi daha geliyor gibiydi.
Değiş, değiştir şu telefonu ya. Ya nasıl kaçırdım bunu ben ya? Oğlum yine vuramadım. Ses gitti lan. Oğlum kafadan yedi lan. Oğlum sesi ne oluyor?
Orayı bassaydık ya.
Bassaydık var ya öldüler daha. O ne lan?
Beni, ben, beni hallederim abi hepsini.
Arkamızdan bombayı kim attı?
Siz sıkıntı yapmayın ya.
Arkamızdan bomba atıyorlar, onu kim attı?
Ben karşıyı basmaya gidiyorum.
Molotoflar, bombalar.
A M R var lan.
Koçun, Koçun tarafı karışık bak gitmeyin. Hüseyin abi gel. Bunlar ister gel. Hüseyin abi gel. Hüseyin abi. Hüseyin abi. Gel gel.
Kamerayı aldın mı sen?
A M R ben almadım bak, şeyde A M R. Drop'ta. Bunda da var A V M.
Nerede?
Drop'ta, drop'ta. Yeni yeni silah var burada isteyen varsa.
Tamam ben alıyorum bunu.
Aa,
Bir çıkan var ama. Ha. Ne oldu lan? Ne oldu? Şunu bir öldürün. Ah. Şurada ya.
Marked a location.
Biri baygın da.
oradaki yedi bir tane de işarette iki göstermiyor.
Konyalı lan o.
Ee, Konyalıymış. Hadi koçum. Hadi aslanım.
Konya'da kırk diye. Oğlum alan dışıymış ya biz.
Benim aklınız başınıza geldi ya.
Hadi gidelim. Ahmet orada şey vardı lan. Halı vardı adamlarda.
Help!
Oğlum.
Sen abi
Muro sen neredesin?
döndü.
Öldün mü lan?
Oğlum Poçinki'de adam varmış lan.
Böyle bir çatıya inemez. Lan.
Tepende halı gidiyor ya lan. Sıksana Ahmet.
Muro sıkma yok da.
Lan hadi ya vuramıyor.
Benim benzin bitti. Allah belanı vermesin.
Allah öldüm ben ya.
Nerede sağ tutanlar ya?
Allah'ım sabırlar eyle ya Rabbi. Nasıl kurtuldum bilmiyorum. Şeyi de kuramadım, dibime kurdum.
Bir abi dö- şey, beş kişi kalmış.
Watch out! Help!
Ne oldu orospu çocuğu? He? Ben de seni öldürdüm. Gel beni kaldırın.
Neredesin de?
Ben kulübedeyim ya, gelin. Sen bana atan da ben sana atamam. Geri zekalı. Tut yapıyor ya. Ulan Ahmet abi. Şaka yaptım, gel.
Gir gir.
Adamı nasıl bombaladım ama.
Bayıldı mı direkt öldü mü?
Thank you.
Öldü.
Siz dört kişi mi kaldı?
Öldü de şuradan şuradaydı.
Watch out!
Orada birileri vardı.
Burası iyi ya. Halı gidiyor bak, uçan halı gidiyor.
doksan altı tane şey var lan. Para var. Adam var lan.
Uçan halıyı görüyor musunuz?
Şuna bir daha vurun lan.
İniyor.
Marked a location.
Halıyla uğraşacağız diye var ya. Adamlar kabak gibi açıktan koşuyor ya.
Kimin şeyiydi o? Baygınıydı. Hadi koçum lobi.
Alana gitmemiz lazım.
Hadi koçum lobi. Hadi hadi. Onun benim ekran kızardı. Karardı. Oğlum ne oldu? Allah Allah, ekran gitti lan. Allah ekran gitti Allah.
Abi bir iki, iki kişi kaldı ya oyunda.
Var lan bir kişi, niye iki kişi?
Bir, bir dedim ben de.
Ne dedim?
Nerede?
Önümde de.
Ahmet bayılacak bak şimdi.
Ya önümde de. Muro benim ekran gitti ya.
Ya ben niye göremiyorum onu ya?
Alanı öldü geri zekalı ya. Ha bana ölsen ne olur?
Victory belongs to us.
Gel Muro dans et gel. Gel lan kıvırt gel. Adam lootluyor. Nasıl bir açsın sen ya.
Ya nasıl bir insan o ya?
Vallahi adam.
Oyun bitti mutlu ya.
Vallahi loot yapıyor. Bak silahı da almış. Muro bizim bu dördüncü ya dans et. Neyse sen de yaşa diye yap. Aynen halıdan da halıda çıkarıyor ha. Halıya vuruyorum can çıkıyor.